Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi Age of Civilization ikinci bölümü geliyor. Arkadaşlar en son ne yaptığımızı hatırlayalım. En son arkadaşlar şuradaki bizim vasalları bağlamış birbirine, bu şey, şey, bir şey krallığı. Ama arkadaşlar burada bize Eflak karşı koymuştu. O Eflak'ı da almıştık. Ondan sonra bir Yunan'ı denize dökelim demiştik. Ve Yunanistan'ı almıştık. Arkadaşlar şimdiki amacımız ise öncelikle ülkemizi bir refah yapmak, re-, refahlaştırmak ve Avusturya, Avusturya İmparatorluğu'na da almak. Çünkü e, bizim en son herhalde hatırladığım kadarıyla bizim savunma şeyini çekmişti. Saldırma paktını geri çekmişti. O yüzden önce, öncelikle bunu bir ilişkilerimizi geç-, geliştirelim. Sonra bizi sorun yaşatmasın. Ama onun haricinde ben tabii önlemlerimi alacağım. Sınırları asker dizeceğim. O zaman başlayalım. Arkadaşlar bugünkü amacımız işte dediğim gibi önce Avusturya İmparatorluğu'nun sınırlarını şey yapmak. Onun haricinde ise e, bugün Kaçar Hanedanlığı'nı alacağız. Onun için çalışmalara başlayalım. İlk olarak şuradan biraz askere basalım. Ama öncelikle halkımızı bir mutlu edelim. Şu Yunanlar is-, isyan çıkartmasın. Bas şöyle bütün parayı onlara. Tamam. Harika oldu. Şimdi birazcık da şeye bakalım. Öncelikle vergiler yok. Ama öncelikle biraz vergi çekelim. Çünkü halk gerekli, halkıma biraz yardımcı olması gerekiyor. Biraz araştırmayı arttıralım. Araştırma da olsun. Biraz yatırımları geri çekeceğiz. Tamam, şöyle bir şimdilik olsun. Şu an dünyanın en güçlü üçüncü ülkesiyiz. Aldığımız topraklarla beraber. Aslında Avusturya'yı alabiliriz arkadaşlar. Avusturya'yı mı alsak? Arkadaşlar kardeşlerimi Avusturya'yı alacağım. Onun için öncelikle şuralara bir asker dizelim. Şöyle hop. Patır patır. Şurayı da koy. Hazine boş. Paramız yok. Ne bok yiyeceğiz? Şimdi şuralara yerleştirelim o zaman yavaş yavaş. Şöyle. Şunu da şöyle yerleştir. Şimdi bir ilerletelim. Kabul etti mi acaba bizim şey ilişkilerimizi? Etmemiş. Bir daha gönderelim. İlişki geliştir. Saldırmazlık paktı imzalayalım şimdilik. İnşallah kabul eder. Ve etti. Tamam. Şimdilik asker dizebiliriz sınırlarımızı. Biraz güçlenelim. Tamam. Şurada şu bu kim ya? Kim yine kim yine mutsuz? Tamam, kimse mutsuz değilmiş. Belgrad. Şuraya hep o kadar para vermeyelim ya şimdi. Zaten yüzde doksan iki mutluymuş. Kapatalım şunu şöyle. Şuraya da asker dizelim. Burası da önemli. Of, beş bin çok fazla. Şöyle yeter. Şöyle üç bin yeter. Şöyle de full ya. Bitti para. Son bir para daha ihtiyacımız var. Arkadaşlar bu arada araştırma yaptırınca böyle teknoloji puanları geliyor. Bunlarla beraber bunlara basıyorsunuz. Ee, Fas. Ne diyor Fas ya? Ha, ilişki hemen geliştirelim. Bize iyi bakana biz de iyi bakarız. Ultimatum göndermeyelim çünkü o savaş öncesi. Şuraya da asker dizelim. Şöyle pat.
Şöyle doksan dörtlük bir asker koyalım. Önemli, bir de, bir de önemli olan yer şurası. Şöyle bir yer var. Şuraya da dizelim. Tamamdır. Şu an planlarımız hazır. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla halkımız çok mutlu şu anda. Bir şurada gerek yok ya, tamam. Şimdi arkadaşlar büyük saldırı başlayacak birazdan. Ama ondan önce bir ultimatum göndereyim. Pes ederse şey yapacağız. Önce bir hakaret edelim. Küfredelim buna. Hakaret ettik mi? Bir dakika. Edelim. Lan et. Ultimatum gönder diyelim. İlhak talebi olmuyor mu? Niye hakaret edemiyoruz? Ha, saldırmazlık paktı varmış. O zaman biraz daha güçlenelim, öyle dalalım. O sırada bir saldırmaz... Keşke yapmasaydık saldırmazlık paktı. Mısır Krallığı ilişkileri geliştirelim. Güçlü bir ülke. Burada kim varmış? Buraya gerek yok. Zaten yüzde doksan sekiz. Sen, sen kimsin ya? Geç. Araştırıldım. Okey. Buraya hemen savaş açabiliyor muyuz artık? Hakaret et. Ya arkadaşlar paldır küldür dalacağım ya. Peki o zaman böyle bir şey yapsak peki. Şöyle bir şey yapsak. Bir dakika. Ultimatum gönder diyelim. Eğer, eğer ha, şuraları alalım ya. Şuralara verirse çekeceğim savaştan. Savaş istemeyeceğim. Versin şuraları. Savaşmayacağım. Kalsın geri toprakları. Büyük ihtimal kabul etmeyecek zaten ama yine de belki bir umut. Bir umuttur yaşamak. Kaydet diyelim. Hop, ultimatum gönder diyelim. Ederse kabul eder. Etmedi. Savaş et. İnşallah burası alabilir ya. İnşallah orada asker yoktur. Şu şöyle dalsın. Şu şöyle yarı yarıya bitirsinler şurayı fetiş. Şurası şöyle. Şurası şöyle. Hop. Tamamdır. Böyle bir saldırın bakalım. Avusturya'nın fethi başladı. Şöyle hemen bitirelim hızlıca. <laughs> dört yüz on beşlik kaldı. Hemen oraya destek. Hemen destek oraya. Dur. Bir one minute. Bir dakika. One minute. Şöyle. Tamam. O öğretilsin orada. Sen, sen arkadaşım şuraya git. Sen arkadaşım şuraya. Sen şuraya. Şuraya. Sen şuraya. Şuraya. Hop. Şöyle. Şöyle. Yarısı şuraya gitsin. Ya şunun şu, şundan nefret ediyorum işte. Habire köşeye karatıyor beni. Tamam, şöyle git. Sen kal.
Yemen. Hı, tamam, bir bok yapamaz oradan. Tamam, biz ilerleyelim, savaşımızı başlatalım. Devam et arka. Bu arada Avusturya'nın yarısını götürdük. Neredeyse herhalde. Yarısı falan gitti Avusturya'nın. Sen hemen arkadaşım şuraya git. Sen şuraya git. Sen aynı şekilde şuraya git. Şöyle. beş binlik bir ordu. Sen de şuraya git. Birleş şununla. Sen şuraya. Şöyle. Şöyle ve şöyle bir plan çizelim bakalım. Senin önünü kesmeyeceğim. Sen de böyle git. İyi ilerliyoruz. Acaba imzalayıp sonra mı savaşsak ya? Bir anlaşma imzalasak mı? Hii! Sıçtık. Adamlar yardı. Cepheyi yardı. Görmedim. Şuraya çıkarma geliyor. Bas asker. Şuraya bin üç yüz yeter. Şuraya asker bas bayağı. Geçemesinler. Pislik oldun, geçemesinler. Tamam. Şu şöyle bir saldırı yapsın. Şu şöyle girsin. Sen de şöyle gir. Şöyle git. Şuraya, şuraya ve şuraya. Bu arada biz de savaşımızı devam ettirelim. Yani savaş daha bitmedi. Sen şuraya git, tamam. Böyle şöyle plan deneyelim bakalım olacak mı? Deneyelim şöyle bir şey. Buradaki birliğimiz de öldü. Bir anlaşma imzalasak mı acaba? Bir anlaşma imzalasak iyi olur aslında. Bir imzalayalım. Yeter bu kadar toprak. Gözümüz daha da büyümesin. Barış müzakereleri diyelim. Ya bana şu kadar versen yeter şu anlık. Şunu da verme. Şu kadar. Tamam. Barışırsa tamamdır. Barış. Barışmadı. Sıçtık. Akıllandı. Tamam. No panik. Sakin olalım. Bunda bir çözüm var. O çözüm de şu şurada kalsın. Siz şöyle bir dalın. Bitirin şunun içini. Şuraya bir asker yetiştireceğim burada. iki binlik. Belgrad tam yapılmıyor. Ee, sen şöyle git. Çözüm böyle olacak. Sen şöyle. Sen de şöyle git aslında. Şöyle git. Şöyle. Ee, şöyle git. Sen de böyle. Sen şöyle. Sen de böyle. Aralar ara aralara giriyorlar ya. Şuraya da koy. Asker bas. Ya çok kötü bir plan yaptım. Batırdı beni. Aralara aralara giriyorlar. Allah kahretsin.
Feciye girdiler. Kredi almalıyım ya. Dur. Kredi çek. otuz binlik bir kredi al. Bir kredi daha al. Ödene krediler arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle tamam. Ülkemiz önemli değil. Şurası önemli. Şuraya her tarafa binlik yerleştirsem kurtarıyor herhalde. Yetiyor değil mi? Sanırım yetiyor. Her yere şöyle binlik yerleştirsem. Ama şuraya full üç bine. Tamam. Geçirmeyeceğiz Allah'tan. En azından geçirmeyeceğiz. Belli bir süre. Sen şöyle git. Yarın yarın da şuraya gitsin. Sen şuraya git. Sen şuraya. Sen şuraya git. Ay bunlar niye gitmiyor? Dur. Çıldıracağım. Tamam. Şöyle plan olsun bakalım. Şimdi, şimdi ne bok yiyeceğiz. Bir geriye çekilme hattı yapacağız. Taktik, taktiklerimizden birisini deneyeceğiz. Sen şöyle geriye kaç. Sen şöyle geriye kaç. Şuraya. Arkadaşlar yarıyoruz artık. Tamam. Geri, artık savaşmak yok. Geri çekiliyoruz. Şuraya gitsin. Şuraya tamam. Böyle bir plan deneyelim şimdi. Geriye çekeceğiz bayağı ama. Arkadaşlar var, kusura bakmayın, yanlış bir hata yaptım. Yanlış bir strateji izledim. Ve beni batırdı o strateji. Şöyle. Şöyle de yapsak. Şöyle de yapsak. Şunu da şöyle. Yarısını buraya, yarısını şuraya. Hop. Tamam. Şöyle ilerlesek ne olur? Tamam. Yarıyoruz. Arkadaşlar ben bu videoda sadece Avusturya'yı alabileceğiz. Diğer üçüncü videoda ise görüş görüşmek üzere diyeceğim ama şu anda şunu bir bitirelim yani. Şu Avusturya çok kaşındı. Anlaşma imzalamadı bizimle. Çok kendi bilir zaten. Kendi kaşındı. Şöyle şöyle, şu da şöyle. Artık bitirin ama arkadaşlar lütfen. Lütfen ama Türk askerleri lütfen. Osmanlı askerleri ne Türk askerleri. <laughs> Osmanlı askerleri bitirin artık ya. Siz Türksünüz. Siz Osmanlısınız. Şöyle şöyle tamam. Allah bir sürü unuttuk, ne yapacağız? Boğdan prensine girme, gir, girerlerse boku yeriz. Tamam bayağı ettirdik tamam. Tekrar toparladık. Şu şöyle gelsin. Sen şöyle gel abi. Şöyle gelsen de. Acaba anlaşma şey yapar mı? Şu Viyana'ya bir girelim biz. kırk yıllık sorun, yüz yıllık sorun çözülsün. Sıçtık girdiler. Feci ya abi bunlar şey gibi, ha, virüs gibiler ya. Virüs gibiler abi. Yayılıyorlar ya. Küçük küçük parçalar halinde. Tamam bayağı yedik. Bayağı bayağı sindirdik onları. Viyana'yı korumalıyız. Sen şöyle dur. Abi bunlar niye geride? İleri, evet ben onları geri çağırmıştım değil mi? Ben salam. Sıçtık. Boğdan'a girdiler. Boğdan'ın başkentini aldılar.
Hii, elim çarptı. Elim çarptı. Heh, şurada. Şuraya bir asker yerleştirdik mi? Şöyle. Arkadaşlar bu odanı riske atacağım. Koru koruyamayacağım çünkü hiç hiç şeyim yok. Aa, Allah sıçtık. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin, no panik. Allah vallahi gönderdi. Aa, nasıl alamadım? Hayret. Binlik orduyla alamadı dokuz yüzü. Sen de şöyle ilerle abi. Sen şöyle gir. Sen şöyle, sen şöyle, sen. <gasps> Elim çarptı. Çok kötü aga ya. Habire elim çarpıyor. Sakarlık tuttu. Şu ölüme girsin. Şu şöyle girsin. Ya of. Şu teknolojiyi de yapalım. Önemli teknoloji arkadaşlar. Teknoloji olmayan bir ülkede gelişim de olmaz. Sen, sen abim şuraya git. Uç hatta. Gitme uç. Yarın. Yarın işlerini aferin helal. Yarın abi. Yarın yarın yarın. Sen şöyle git. Sen şöyle. Ya of dur ya. Osmanlı'yı kurmak istiyorum. Artık bir şanlı Osmanlı'yı ilerletmek istiyorum. Şu Ruslarla aramız nasıl? Arkadan vurgun yemeyelim. Ha, iyiymiş tamam. Bizi seviyorlarmış. Ya Sicilyan Kraliyeti ne ya? Bu mu? Kim lan bu? Avusturya'ymış lan bu. Bir dakika. Nerede bu Sicilyan? Bir şey bir şey. Sardinya, Toskana, Parma, Luca. Lan bu Sicilyan Prensi hangisi? Ne boksa işte. Bana savaş açmış. Biz Anadolu'ya bu arada hiç bakmadık. Anadolu ne hale? Tamam iyiymiş. Şunlarla bir aramızı düzeltelim. Ha bunlar barış istiyormuş. Tamam direkt gönder. Evet. Sen de mi barış istiyorsun? Barış mı? Al gönder. Tamam barış. Ne var? Ne oluyor şimdi? Kafam dağıldı benim ya. Şu şöyle. Şu şöyle. Hop. Bu böyle, bu böyle. Arkadaşlar bu arada eğer Hoi dört istiyorsanız Hoi dört çek, çek diye edebilirsiniz. Hoi dört çok güzel oyundur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyeceğim ama şu an değil. Bunu öncelik bu ülkeyi almam gerekiyor. Bitireyim şu Avusturya'yı. Sonra başımıza dert olmasın. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla Osmanlı Mah Mah ikinci Mahmud'un Osmanlı tahtında Osmanlı böyle oldu. Şu büyüklüğe bakın arkadaşlar ya. Şuradan girebilirler ya bak. İnşallah girmezler. Tamam. Şuraya koş. Şuraya koş. Sen de şuraya. Birim yok değil mi? Avusturya bak girme. Heh. Lütfen bu bak bu var ya. Ah girdi içeri. Sıçtık.
Şurayı koru. Şu anda şurayı koru. Viyana'yı geri aldılar. Şuraya gir. Sen de şuraya gir. Bitirin abi arkadaşlar artık ya. Ya şaka mı? Bitirin oğlum. Sen şunu bitir. Sen şuraya gir. Sen şuraya, sen şuraya. Sen de şuraya gir abi. Bitirin ya. Yok edin, pislik olun ya. İşlerine işlerine girin. Onlar sizin giriyor. Siz bekliyorsunuz öyle. Bu arada arkadaşlar bayağı asker kaybettik. Hem de bayağı kaybettik. Ama değer mi? Değer ya. İstanbul asker yok değil mi? Yapacak bir şey yok. Ya of, yine geri çekiliyoruz, dur. Alın artık şu Avusturya'yı ya. <laughs> Video oldu on beş dakika herhalde. Bitmesi gerekiyor artık. İzlenmiyor videolar. Videoları kısaltıyorum arkadaşlar bilerek çünkü izlemiyorsunuz. Onu fark ettim. Ya hadi hadi bitir. <laughs> Helal olsun. Yes be. Az kaldı. Sen şuraya gir. Ya abi hepsini gönderiyorum. Gözüm döndü. Sen de ya, ya da göndermeyeyim, boşver kalsın şimdilik. Şu şuraya gitsin. Şu da şöyle saldırsın bakalım. Böyle bir de bir, bir de böyle bir plan deneyelim. Ve bir, ve bir bok yaramıyor. Adama Çekoslovakya'ya girdim. Helal. İşte böyle tamam. Şuradan da saldırdık mı? Şu, şu an Turan taktiği arkadaşlar her taraftan. Dört bir yandan Turan taktiği. İlerleyin bakalım, helal. Bitti be, sonunda bitirdik ya. Arkadaşlar buradan geri dönüş olamaz çünkü sıkıştırdık bir kere. Artık Avusturya diye bir imparatorluk kalmadı. Bakalım sıralamayı bu arada. Sıralamayı merak ettim. Avusturya. Nerede bakalım? Gördüğünüz kadarıyla Avusturya, Avusturya İmparatorluğu sıralamada bile yok. Düşürdük. Biz üçüncü sıradayız. Ekonomik puanda da bir önümüzde Birleşik Krallık var ama adam çok sömürgesi var. Puan olarak da gerideyiz. Nüfus puanı olarak yani ama bunu tersine çevirebiliriz. Osmanlı'yı en büyük imparatorluk haline getirebiliriz. Zaten öyleyiz. Ama biraz daha büyük olmalıyız çünkü şu an Osmanlı gerileme döneminde yani. Bitti. Arkadaşlar hayırlı olsun. Avusturya'yı almadık mı? Burası ne lan? Tam orası bizden size kalsın, tamam. Ellemeyeceğim orayı hadi. Orası sizin olsun. Biz direkt bunlarla anlaşmayı başlatalım. Evet tüm ya, bu kadar mı veriyorsunuz bize? Ya S G ya. Yalana bak. Bu, bu kadar bölge o kadar bölge mi alıyorsunuz? Yok artık LeBron James. Arkadaşlar buraya uçun. Biz burayı unuttuk ya la. O kadar odaklandık ki oyuna. Hii, Hollanda ile anlaşma yapmadık mı biz? Yapmadık mı Hollanda ile anlaşma? Aa, Allah kahretsin, yapmamışız. Sıçtık, adamlar Atina'yı çıkarma yaptı. Tamam, biraz üretebiliriz herhalde. üç binlik bir ordu ürettik. Burada üretelim.
Dolma pişmedi mi?
Tamam. Bayağı ürettik yine asker. Eyvah yine eyvah. Tamam, G G. Yırttık ya. Son anda ya. Vallahi. Ayva yiyorduk. Adam bizi sopalıyordu arkadan. Tamam, bitirin artık şurayı. Şöyle dört bir yandan girin hepiniz. Tamam mı? Tamam. Allah kahretsin, unuttuk Avusturya'yı ya. Sol tarafı unuttuk. Girin arkadaşlar. Girin girin girin. Of, bölgelerin şeye gidecek. Popülasyon <laughs> inşallah ayaklanma çıkmaz. Şöyle bir saldırı. Ya siz ne yapıyorsunuz orada? Gelin geriye. Geriye gelin, geriye. Of. Allah kahretsin, bir yanı yandılar. Lanet olası ırk ya. Ya bu ırkı hiç sevmiyorum ya. Tamam, alırım ben şurayı. İyi yaptı. Har ya artık var ya, şeyleri çok az. O yüzden tıkır tıkır alabilirim hepsini. Ya şuraya sınırım yok. Allah kahretsin. Koşun ya. Ya şerefsizler arkalıyor. Ha, şurayı bitir. Helal. İşte, işte böyle. Arkadaşlar şur, bak şuralardaydılar. Buraya kadar genişlediler ya. Şuraya bin tane. Şuraya bu kadar. Şuraya da bu kadar göndersek. İyi, bitti en azından. Kurtulduk. Yırttık orayı. Sen de şuraya git. Sen de şuraya git. Dal. Bitirin artık. Ya unuttuk tekrar. Dur, Allah kahretsin, dur. Yarısı şuraya, yarısı da şuraya. Şuraya yine destek ver. Şuraya şu. Tamam, bitti mi? Bitti mi artık? Bitti. Tamam, yırttık. Oradan da yırttık. Bunlar ne inatçı. Ne şey bir ırkmış ya. Lan pes edin artık ya. Adam, adamlar ne direnç var ya. Hadi bitiyor artık. Son, son demleri kaldı. Son güçleri. Aslında güçleri bile kalmadı. Artık böyle halk halkla saldırıyorlar. Halkla beraber saldırıyorlar. Şöyle bitirin artık ya. Bitirin. Ya of, on bir askerle mi çıkıyorsun? Allah, çıldırıyorum ya. Ya on bir askerle ne bok yiyebilirsin ki ya? Sen de gir şuraya artık. Bitti. Sen şuraya gir. Sen yerine şuraya gitsin. Bak. Aha, iyi ki oraya göndermişim. Artık bitti arkadaşlar ya. Şuraya üç yüz. Şuraya bu kadar. Buraya da bu kadar desek. Tamamdır. Son demlerini de yaşıyor şu anda ve bitti. Bu izdiham bitti artık. Hop. Tamamdır. Lan nerede, nerede şeyin kaldı ya? Ya şurası mı? Allah çıldırıyor.
Senin ben direncini de. <laughs> Bitti mi? Ah, bitti. Arkadaşlar size söz verdiğim gibi aldım Avusturya'yı. Gördüğünüz gibi ne kadar zorlandım. Saçma sapan zorlandım çünkü önemli tedbirleri almadım. Ama arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla Osmanlı şu an bayağı büyüdü yani. Afrika kadar toprağımız oldu. Arkadaşlar hemen sizin karşınızda şu ba-, barış anlaşmasını da yapayım. Hepsini al diyelim. Lan bu kadar niye veriyorsun? Hepsini alabiliyoruz değil mi? Saçmalamasın oyun yani. Böyle bombok şey mi olur ya? Nasıl alamıyoruz hepsini? Şaka mı? Şakaysa bile gülmüyorum yani. Hepsi benim hakkım. Hepsi. Hepsinin hakkım var benim. Alması gerekiyor. Allah Allah. Niye almıyor lan bu? Arkadaşlar her neyse. Biz bunu sonra biz, biz bunu son, bir sonraki videoda hallederiz arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Şurada ver ona. Ver şunu bana. Tamam. Şöyle bir saçma sapan bir sınır oldum. Talepleri gönder diyoruz. Ben bunu, ben bunu bir sonraki videoda hallederim arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Tamamdır. Arkadaşlar dediğim gibi, e, izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.